Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakın şimdi. Burada Clancy var. Clancy aldım. Bakın. Burada Clancy görüyorsunuz. Yıldız gücü de var.
Time to get constructive.
Ama bunlar kim ya?
It's go time.
Evet arkadaşlar, bugün bir takımla oynayacağız. Takımla oynamak nasıl bir şey size göstereceğim. Bunun kaç tane karakteri varmış bakalım. Adamın iki tane. Adamın da Clancy'si var. Bunun Clancy'si var mı? Ya bu enayi. Bunun Clancy'si yok. Clancy saçmalık. <laughs> Onlar <laughs> o da Clancy seçti. Ama bunun Jesse var. Jesse seçme. Edgar'ın var mı senin Edgar'ın? Yok, enayisin sen. Tara'yı seç. Alice, sen Tara'yı seç lütfen.
Time to move to the boombox groove.
Where will I put my
Let's do this.
Ya neden? Ayda ready diyemedim. Hmm. Arkadaşlar bu arada ben, ben Clancy'yi nasıl açtım derseniz hemen aç vardı, hemen aç'a bastım. De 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 de. Ne kadar mantıksız. Sonra bir de elmas verince ben elmaslarla Edgar'ın kostümünü alacağım.
Ready for
Bütün elmaslarımı Clancy'ye harcadım arkadaşlar. Clancy'nin yıldız gücüne de harcadım. Yükseltme şeyini de harcadım. Durun, bizde biraz yok. Şu an kimse yok. Aa, Grom öldü. Alice de öldü. Yani en azından Clancy'nin yıldız gücü var. Hayır. Hayır, nasıl? on iki canla. Hayır, ölemeyiz ya. Mortis. Mortis güçlü Mortis. Mortis bende yok da. Tek gizemli karakterim Chuck ve Clancy. Allah Allah. Deneme maçı da yapmıyorum. Gerçek maç lan bu. Ha, şu bu bu bu. Birazdan şu künyeleri dolduralım yeter. Künyeyi dolduracağım. Ultim doldu. Ultiyle. Uy. Aa, tek attım. <laughs> Can az. Yıldız gücü böyle üstüne gidiyor.
Feline salvo.
Üstüne gitmekle büyük bir hata yaptığımı biliyorum. Canım. <laughs> Neyse dur.
And ready for carnage.
Aha, iki tane atıyorum artık. Tamam, bir tane künyeyi doldurduk. Bakın şurada Mandy var. Mandy'nin saçmalık şekerleri. <laughs> Oh shit, öleceksin. Ha, tuz turu kazandın.
I put my friend?
İ- iki tane atıyorum. İki tane künyem bir de arkada. Üçlü atacağım bundan sonra. Bir tane daha künye. Hayır, künye de olmadı. Öldüm. Grom'un Grom bende var ya. Grom bende var. Destansıydı galiba. Evet, destansı. Herhalde, herhalde yıldız oyuncu Brock ya. <laughs> Brock demiştim.
I'm on a lobster roll.
Oh yeah. Tamam.
Clancy Claws is coming to town.
Oha. Yuh arkadaşlar şuna bakın. D P katlayıcılar. Arkadaşlar bu arada ye- yeni...
It's go time.
Bakın burada elmas var. Bir. iki. Üç. Tamam, otuz tane param olacak. O yüzden alabileceğim. Bu neden?
And ready for carnage.
Ya kanka sen niye en sık yani ne denir ona? Son sol ekranda, son ekran. Heh, çıktı. İnşallah onu bir bot oynamıyordur. Bot oynarsa da umurumda değil. Ah. Tabletimin bir yeri koptu. Dünyanın en uzun parmağına sahibim artık. Aa, orada Mandy, Mandy mi vardı? Mandy, Candy. Mandy'nin saçmalık şekerleri. Dur şurada kalalım da. Künye doldurması. Ha, ben aldım. Costa. Hükümdar Rico'nu biraz geliştirmen lazım. Aa, Mandy şuradaydı. Mandy, Candy. Mandy'nin saçmalık şekerleri. Adama tek attım. Oha, öldüm. Olamaz. Jesse şu sana benziyor. Alice mi? Alice, Alice, Alice. Tamam. Alice al şunu artık. Heh, aldın.
Where will I put my friend?
Sus lan iki. Künye ne kadar çabuk doldu lan. <laughs> Ben de inşallah ultini atıp bana. Oha. Mandy'nin saçmalık şekerleri. Senin aynen var şurada. Seni göstereceğim. Bakın arkadaşlar şurada Mandy var. Mandy'nin saçmalık şekerleri ve Mandy bug'a girmiş. <laughs> Mandy bug'a girmiş arkadaşlar. Üstü yok. Mandy bug'da. Bakın orada. Mandy bug'a girmiş lan. Üstün nerede senin? Arkasından Chester yine çıktı. Şu Mandy'ye. Hayır, Brock ölmüş Jesse. Gel lan. Gel lan tabi gelebiliyorsan. Gel lan adam sen gel. Allah. Adam sen gel gel gel.
Ulti de boşa gitti lan. Rico, öleceksin öleceksin. Aa, Rico'yu gördüm. Ben diye ne olmuş lan orada? Oha, kazandık. Alice helal lan sana. Jessin kaç seviye senin? Adam hayvan gibi oynamış Jessie'yle. Bakalım kaç şeymiş. Şöyle yapacağız. Senin altıncı seviye. Benim Clancy'm kaçıncı seviye? Benim yedinci seviye Clancy'm var. Ve beşinci seviyede Edgar'ım var. Benim en sevdiğim karakterleri size göstereyim mi? Clancy ve Edgar.
I could do this if I wanted to.
Benim, benim Edgar'ım başkadır. Pistir. Ama Grom da var şurada.
Comes the big boom. It is time for party. I am not in my own plate.
Bakın.
It is time for party. Don't forget the milk. Clear the area. The pan flute is in the kitchen.
Grom'a yıldız gücü almayacağım. Dur biz de like atalım.
Do this.
Uh dedi sandım lan. Bu arada istesem Edgar alabilirim. Edgar mı alsam lan? Senin... Bakın arkadaşlar, bunun da Clancy'si var. Clancy. Senin Clancy'nin beş seviye. Senden daha çok klan seviye Clancy'm var. Hatta Edgar'ı seçebilirim. <laughs> Ama bunun saçına ne olmuş? He, bu eski Brock.
Time to get constructive.
Yeni Brock çok kötü ya. Saçına baksana.
Gotta get that loot.
Saçı bu şey şey ya.
Let's go.
<laughs>
Boombox, baby. Time to move to the boombox groove.
Ya delireceğim sen. Hadi ya, evet, hadi ready.
Time to get constructive.
Ya sen, sen lan senin Clancy'nin dokuz seviye mi? İyi tamam, sen Clancy'ni seç, ben Edgar'ımı seçeceğim. Benim Edgar'ım pistir.
So awesome. Can't believe I have to do that. Hell yeah! Let's do this!
Tamam, ben Edgar'ı seçtim. <laughs> Çünkü daha dün Edgar'ı aldım. Ya bu ne ya? Burada anime kızları var. Anime kızlarından nefret ediyorum. Oyun bir ilaçlarını alıp mı gelsen? O, oyun ilaçlarını alsın.
Uh, back on the grind.
Öyle gelsin.
Armor. Uh, back on the grind.
He, adamı susturdum. Clancy konuşuyordu. Ben susturdum. Allah, kaç kaç kaç. What you gerçekten what the? Ne? Ya ben senden daha iyi Clancy oynuyorum be. Al işte öldünüz. Ben keşke ben Clancy oynayaydım. Sen Clancy oynamayı bilmiyorsun.
Uh, back on the grind.
Sen Edgar da oynayamazsın. Sen Edgar'ın... Ha kaç kaç kaç.
Armored and ready for carnage.
Adamın yıldız gücü var. Ben de Clancy'nin yıldız gücü var. Ne olmuş? <laughs> Ha patladı. O göze dikkat etmelisin kanka. Clancy çok şanssız. Evet. Kötü çocuk Games. Ee, kolay dedi. Ezvin. Ama Clancy ben oynuyorum ya. O Clancy oynayamıyor. Maalesef kanka Clancy oynayamıyorsun. Kanka sen Clancy oynayamıyorsun. Ben Clancy olayım.
Smash them into submission.
Kanka sen şey ol ya. Ev. Kanka sen eve olur musun? Nice T V. Nice. Bu arada arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın. Panda katıldı. Oha lan kulüp. Arkadaşım kulüpten ayrılmış. Ne oldu lan? Ha, pil tasarrufuna girmişim. Mal gibi pil tasarrufu. Bir saniye dedi. Hayır ya hayır. Hayır, ben Frank olmak istemiyorum. Ben ben Clancy olmak istiyorum. Clancy pisti. Ben Clancy olacağım. Clancy, Clancy. Hadi I'm ready, I'm ready. Ya kanka hadi eveyi seç ya. Gizemli zaten o. Takımdan ayrılırım ha. İyi tamam be, ben Edgar. Ben Edgar'ı seçer. Adam adam gitti. Bruh. Mu'yu seçelim. Mu gel aramıza. Mu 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 mu.
Armored and ready for carnage.
Mu mu mu.
Build and brawl.
Yeah.
YOLO! Woo!
Ya, tamam sen klas seç. Senin klasın büyük seviye. Adam dört seviye yük.
Watch out, here I come.
Adam ne yaptın lan? Ne güzel Clancy ile oynayacaktın. Clancy. O zaman diğer tur ben Clancy olacağım. Evet. Kendime ev yaptım.
You can't make me.
Nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum. Alice.
Big yikes.
Hayır, onlarda Frank var. Frank olmaz. Ya hep daha canlıya saldırıyorsunuz ya. Bıktım be sizden. Ya sekiz bit kötü ya. Ya sekiz bit olmaz ama. Al işte öldün Alice. Neden El Primo'yu seçtiğini hiç bilmiyorum. O sırada.
Back on the grind.
<laughs> Hayır hayır. Bak gelme gelme. Hayır ben kaçamam. Son anda kaçtım valla. Kaç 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 kaç. Evet. Tek tek v üç. bir v üç. Hadi gelin lan, vs atacağım lan size de. F C. Frank'in üstüne çekici atlayışı yapacağım. Frank! What the hell? Ya şu Frank'i almayın artık. Frank güçlü.
Boring.
Ya ben vs atacağım. Ben kendime ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan ayarlardan. Buradan kendi Albin Marido. <laughs> Buraya ne yazacağım? Katil. Katil. <laughs> Katil. Ne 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 ne? Katil yazacaktım. One, three, evet. Heh, bu. Hemen. Buraya su su. Buraya su. <laughs> Çok saçma bir şey yaptım. Abi Marido Hamugu. Böyle saçma bir şey. <laughs> Böyle kaktüslerden oluşan bir spike. Can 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 can. Dun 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 dun. Tamam, böyle bir kaktüs. Buraya da kafa kafa.
Ne? Bu Albin Marie çiti. Bu da kutu. Ne saçma bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. Ne dünyanın en saçma şeyini yaptım. Okay, şuraya. Şuraya, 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 şuraya. <laughs> Bir de şuraya. Buradan buraya. Şuradan buraya. Şuradan şu, şuradan şu, şuradan şu. Ha, şuraya da çiviler. Çivi, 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 çivi. <laughs> Dünyanın en saçma map'ini yaptım şu an. Şu ne? Buraya da bunlardan koyalım. <laughs> Dünyanın en saçma şeyini yapıyor olabilirim şu an. Burası gaz olsun. Buralar gaz. Gaz, gaz, gaz. <laughs> Dünyanın en saçma şeyi. Burası diken. Diken, diken. Yani buradan geçilmeyecek. <laughs> Arkadaşlar şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Dünyanın en saçma haritası oldu herhalde. Şuraya da vanalar. <laughs> Dünyanın en saçma haritasına merhaba değil. Yani bu öyle saçma bir harita ki. Bakın arkadaşlar, buralar boş. Buraya bir şey yapacağım. Böyle. Böyle. Çiftlik gibi bir şey. Burada kalacaksınız. Bu ne? Evet. Burada kutular, kutu. Kutu, kutu, kutu. <laughs> Burada bin tane kutu olacak bakın. Burası kutularla dolu bir alan olacak. <laughs> Dünyanın en saçma. Bu arada arkadaşlar buradaki kutuların sayısını siz de bilemezsiniz. Evet. Abi Marido. Bir de şuru. Tamam. Bitti.
Burada şurada doğma yerleri. Burada bin tane kutu buraya. elli tane koymuşum oha. <laughs> Tamam, bu kadar yeterli bence. <laughs> Ne baksanıza biraz da şuralara. Bu kutuları saklayacak bir yer olsun bu. Buraya sadece Edgar girebilecek herhalde. Buraya sadece Edgar girebilir. Çünkü baksanıza. <laughs> Ve Dynamike buraları açar. <laughs> Buralara sadece Edgar girebilir. Anladınız mı? Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Tamam oldu. Bu kadar yetti. Dur. Meteor çarpsın. <laughs> Tamam, bu kadar yetti. Tamam, bu ikisi olacak artık. <laughs> Ya tamam tamam. Yaptım. Katil. Nasıl oldu ama? Burada zehirli duman var. <laughs> Dünyanın en saçma modifiers. Tamam, bitti. Bu kadar yeterli.
This is so lame.
Yaptım. Katil. <laughs> Arkadaşlar, dünyanın en saçma şeyini Allah. Ne oldu? Arkadaşlar bu kadar yeterli bence. Hepinize görüşürüz. Bay bay, iyi günler.